Niye kapatsın?
Yok, anasının oğlu. Lafı bitti mi kapatır.
İlyas'ım tutumludur.
İlyas'ım öyledir, İlyas'ım böyledir. Ha bu Hızır'ı nasıldır?
İyidir, nasıl olsun.
Hı.
Peki torunun nasıldır?
Ömer'im çok iyidir.
Öbür torunun nasıldır?
Zeyno. Kocaya varınca o da iyi olacak.
Yahu babaanne, bu torunun nasıldır?
Sen onun üstünü silmişsin.
Üstüne gitme uşağın da. İlyas yeteri kadar gideyim.
Hadi. Al biraz bundan da zıkkımlan.